Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle on ikinci sınıf Enerji Kaynakları ve Bilimsel Gelişmeler ünitesine başlıyoruz. Bu ünite yeni eklendi arkadaşlar. İlk defa bu sene sınavda soru gelmesi bekleniyor. Ee, benim tahminimde e, Ö S Y M tarafından bir tane soru gelme ihtimalinin yüksek olması şeklinde arkadaşlar. Ee, zor bir ünite değil, kolay bir ünite, e, sözel bir ünite. Genelde güncel gelişmelerden bahsedeceğiz, enerji kaynaklarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Alternatif enerji kaynaklarından bahsedeceğiz ve e, daha sonra da bununla ilgili bilimsel gelişmeler neler, nanoteknolojiden bahsedip ünitemizi bitireceğiz. Evet, şu şekilde başlamış arkadaşlar. İlk olarak diyor ki fosil yakıtlar nelerdir? Fosil yakıt nedir arkadaşlar? Ee, bitki ve hayvan kalıntıların yerin alt katmanlarında ısı ve basınç etkisiyle başkalaşma sonucu oluşan doğal gaz, petrol, kömür gibi enerji kaynaklarına fosil yakıt denir. Ben bunun tanımını şimdiden söyleyelim. Ee, üç tane fosil yakıtımızdan bahsedeceğiz. Yani petrolden bahsedeceğiz arkadaşlar, doğalgazdan ve kömürden bahsedeceğiz e, fosil yakıt olarak. Evet, tanımı da gelmiş zaten. Canlı kalıntıların milyonlarca yıl oksijensiz ortamda başkalaşıma uğraması sonucu oluşan yakıtlara fosil yakıt denir. Fosil yakıtlar genel olarak petrol ve kömür olmak üzere iki gruba ayrılır. Doğalgaz ise bir petrol türevi olan fosil yakıttır demiş. Şimdi bunları tanıyalım arkadaşlar. Teker teker bakalım. İlk önce kimle başlıyor? Petrolle başlıyor. E, ham petrol ayrımsal damıtma yöntemiyle L P G, benzin, motorin yani mazot, gaz yağı, fuel oil, kerosen ve asfalt gibi bileşenlerine ayrılır. Şimdi petrol nasıl oluşuyor? Biraz ondan bahsedelim arkadaşlar. E, petrol de yine bir fosil yakıtımızdır. E, petrol e, sözcüğünün kelime anlamı Latince'de taş anlamına gelen petra ve yağ anlamına gelen oleum kelimelerinden üretilmiş bir taş yağıdır aslında baktığımız zaman arkadaşlar. E, jeolojik devirlerde e, denizlerde yaşayan zooplanktonlar ve alg grubundan işte ölü mikroorganizmaların arkadaşlar deniz tabanlarında böyle çökeltiler altına kalmış. Zamanla uğradıkları basınçla işte e, sıcaklıkla, yüksek sıcaklarda fiziksel, kimyasal ve işte biyolojik değişimler geçerek ham petrole dönüştüğü söylenmektedir arkadaşlar. Tabii bu olaylar yani öyle çok kısa bir zaman diliminde olmuyor. E, milyonlarca yıl devam eden bir bozunma sürecinden e, bahsediyoruz arkadaşlar. Ve biz de ne yapıyoruz? Bu e, yer altından çıkarılan petrol e, ne yapıyoruz? Rafinasyon, ham petrolün rafinasyonu yapıyoruz. E, tabii çok karmaşık bir işlemdir. Yani burada bir karbonlu e, metandan, yani en küçük üyesi olan metandan başlayın. Organik kimyada görmüştük bunları arkadaşlar. Yani yaklaşık yetmiş karbona kadar olan üyelerden olduğu söyleniyor arkadaşlar. E, tabii farklı bölgelerde bu e, petrolün bileşimi değişebilir. E, genelde işte e, nedir? E, koyu kahverengi ya da siyah renkli e, petrol. Hani akışkanlığı çok e, düşük, açık kahverengi, sarı ya da yeşil olabilir arkadaşlar. Bunları da söyleyelim. E, Biz e, ayrımsal damıtmayı görmüştük. Ayrımsal damıtma bir nedir? E, ayırma yöntemidir arkadaşlar. E, petrolün yapısındaki maddelerin karbon sayısı arttıkça kaynama noktaları artar. E, ham petroldeki bileşenler kaynama noktası aralıklarına göre ayrımsal damıtmayla ayrılır. E, aynam, e, kaynama noktası düşük olan nedir? E, kulenin en üstünden başlayarak arkadaşlar ayrılır. E, şimdi ilk önce tabii e, küçük üyeler L P G gibi arkadaşlar, küçük üyeler arkadaşlar en üstten e, rafinasyon kulesinin ayrılıyor. E, şöyle yapalım, hatta ben size çizeyim. Şimdi bir rafinasyon işlemi nasıl gerçekleşiyor? Ondan bahsedeyim. Petrol rafinasyonu. Şimdi bu şu e, rafinasyon kulemiz, ayrımsal damıtmayı anlatıyorum arkadaşlar. İşte ham petrol şöyle geliyor. İşte yaklaşık e, nedir? E, beş yüz derecelere kadar ısıtılıyor. beş yüz dereceye kadar. E, tabii safsızlıklar falan varsa önceden ayrıştırılıyor. E, böyle geliyor. Ve e, ısıtıldığı zaman tüm üyeleri, işte birden yetmişe kadar dedim ya, tüm üyeleri arkadaşlar gaz haline geçiriyor. İşte en üstten arkadaşlar L P G yapımında kullanılan gazlar işte e, bir karbonla dört karbonlu aralığında ne yapılıyor? E, elde ediliyor. E, biraz daha aşağıda arkadaşlar işte petrol eteri dediğimiz, petrol eteri dediğimiz genelde çözücü anlamında kullanılan e, üyeler alıyor. İşte beş karbon, altı karbonlar falan alınıyor arkadaşlar. E, biraz daha aşağıda işte ne yapılıyor? E, organik çözücüler var. Yine e, çözücü olarak kullanılan maddeler. Organik çözücü olarak kullandığımız maddeler var yine. Bunlar da arkadaşlar altı yedi karbon civarında olduğunu söyleyebiliriz. Benzin var biraz aşağıda arkadaşlar. Benzin elde ediyoruz. E, nedir? Karbon sayısı genelde e, beş ile on arasında değişiyor. Biraz daha aşağıda arkadaşlar işte e, kerosen olarak bilinen, kerosen, e, jet yakıtı olarak bilinen maddelerin e, nedir? Elde edildiğini söyleyebiliriz. Bunlar da genellikle işte on iki on sekiz karbon arasında değişiyor. Bunları bilmek zorunda değiliz. Sadece e, şu anda ne yapıyorum? E, petrolün e, bileşiminde neler var onu öğretiyorum arkadaşlar. Onları bilmenizi istiyorum. İşte genelde on ikiden fazla olan üyelerde gaz yağı, motorin gibi gaz yağı, motorin e, nedir? Daha büyük e, karbon sayısına sahip üyelerden yapılıyor. E, büyük on iki karbon diyelim arkadaşlar. E, yani daha büyük olanlar arkadaşlar, yirmiden fazla olanlar genelde işte uçucu olmayan maddeler var. Ne var? İşte gres var, e, asfalt var, katran gibi üyeler de arkadaşlar genelde karbon sayısı yirmiden büyük olan üyelerden yapılıyor. Bunlar e, kaynama noktaları farkıyla arkadaşlar ne yapılıyor? Ayrılıyor diyebiliriz. Evet, petrol ayrımsal damıtma yöntemiyle ne yapılıyor arkadaşlar? Rafineri kulelerinde bu şekilde ayrılmış oluyor ve biz de bunları ne yapıyoruz? Çeşitli yerlerde kullanıyoruz. Peki geçiyorum hemen bir sonraki doğalgaz. E, doğalgazda bir gaz karışımıdır. Yapısında büyük miktarda e, yani yüzde doksan üzerinde arkadaşlar metan gazı vardır. Doğalgazın yapısında metan gazının yanı sıra bazı hidrokarbonlar da işte etan, iki karbonlu propan, bütan, organik e, kimyada alkanlar ünitesinde gördüğümüz e, bileşikler olduğunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Az miktarda hidrojen, sülfür ve karbondioksit de nedir? Bulunmaktadır yine doğalgazın yapısında arkadaşlar.
Peki geçelim e, kömüre. Kömürden biraz bahsedelim arkadaşlar. Kömür e, karbon, hidrojen içeren, azot, kükürt ve diğer mineraller içeren organik bir kayaçtır diyor. Kömür oluşum süresine göre, enerji verimi artışına göre e, en düşük enerjiden en yüksek enerjiye doğru sıralamış arkadaşlar. Turba, linyit, taş kömürü, antrasit olarak nedir? E, sıralanabilir diyor. E, evet yani arkadaşlar e, hani kömür tabii ki e, çoğunlukla bitki parçalarından oluştuğunu söyleyebilirim. Uzun yıllar boyunca işte tortul kayaçlar altında kalması oluşan bir maddedir. Yapısında e, büyük bir oranda karbon vardır arkadaşlar. Az miktarda hidrojen, oksijen, azot ve kükürt elementlerini de nedir? İçerir. E, genelde siyah ve kahverengi tonlarında hani olup e, hani heterojen görünümlüdür. Bir formülle göstermiyoruz biz arkadaşlar. Kömürün bir formülü yoktur. E, yani yaklaşık olarak arkadaşlar bilim insanlarına göre kömür oluşumu e, günümüzden yaklaşık olarak üç yüz elli milyon yıl önce, bakın e, üç yüz elli milyonun bataklıklarda başladığı e, düşünülmektedir arkadaşlar. Bataklık tabanında çamura batmış bitki kalıntıları zamanla kimyasal değişime uğramıştır. E, bu yapının üstüne mesela de, direkt işte toprak birikintisi bindikçe yerin alt katmanına doğru ilerlemiş. E, üzerindeki tortul kayaç tabakanın yaptığı basınç ve magmanın da sıcaklık etkisiyle jel kıvamında çürümüş bitki kalıntıları su buharına ayrılmaya başlamıştır. Sıcaklık ve basınç arttıkça e, yani sırasıyla işte turbadan başlayıp antrasite kadar giden bir süreç var. E, organik kütleden karbondioksit, oksijen ve hidrojen gibi gazlar ayrılmış ve böylece kömürleşme süreci olmuş oluyor arkadaşlar. E, yani tabii burada e, hani sırayı da bilmek lazım nasıl gerçekleşiyor. İşte tortul katman altında ölü bitkiler önce turba e, sırasıyla, sonra linyit, sonra arkadaşlar taş kömürü, antrasit de eğer uygun şartlı olursa neye dönüşüyor? E, grafite dönüşüyor. Bunu da yüzde yüz kömür olarak söyleyebiliriz. İşte turba mesela demiş değil mi? Turbadan bahsetmiş. E, arkadaşlar turbada yani karbon oranı yaklaşık olarak yüzde altmışı geçmez. yüzde altmış civarında aslında kömür vardır. Karbon oranına göre sıralayalım. E, yaklaşık yüzde altmış içerisinde e, karbon vardır. E, bitkinin köklerinden ayrışmış yaprak ve saptan oluşan bir kömür türüdür. E, bu kömüre daha çok bataklık bölgelerinde rastlanır turba kömürüne. İçinde su ve yabancı madde miktarı oldukça yüksektir arkadaşlar. E, ve dediğim gibi karbon oranı da yüzdesi de yüzde altmışı geçmez. Henüz e, karbonlaşma sürecini tamamlamamış en genç kömür türüdür diyebiliriz arkadaşlar. Yani her kömür bir kere bir turba evresinden geçer arkadaşlar. E, sonra e, ne geliyor? E, linyit kömür geliyor. Türkiye'de de en fazla çıkarılan kömür budur arkadaşlar. Bizim Zonguldak dışındaki tüm bölgelerde çıkardığımız kömür aslında linyit kömürü. E, yaklaşık yüzde altmış beş yetmiş oranında karbon oranı içerir. Ya, bu da hala e, daha oluşumunu tamamlamamış bir kömür türüdür. Yaklaşık altmış milyon e, yıl önce oluşmaya başladığı düşünülmektedir.
Lignitin içinde su, bile, su ile birlikte birkaç tane yabancı madde de bulunmaktadır arkadaşlar. Bu da tabii ki yandığı zaman özellikle nedir? E, istenmeyen e, nedir? Gazlara dönüşmesi, zehirli gazlara dönüşmesini sağlıyor ve e, hava kirliliği başta olmak üzere çevre kirliliği oluşturuyor arkadaşlar. E, lignitin ısıl değeri düşük e, ve işte barındırdığı nem ve kül miktarı oldukça fazladır. Türkiye'de dediğim gibi en çok bulunan kömürümüz budur. E, taş kömürüne baktığımız zaman arkadaşlar karbon oranı yüzde seksen doksan civarında bizim Zonguldak'ta çıkardığımız kömür arkadaşlar. E, yüksek kalorili bir kömürdür. Yani yandığı zaman verdiği enerji yüksektir. E, yani antrasitten düşük, lignitten yüksek olarak yani arada bir değerde kalıyor. Maden kömürü de diyoruz. Yani taş kömürüne biz arkadaşlar maden kömürü olarak da e, bilinir. Bunu da söylemiş olalım. E, son olarak antrasit kömüründen bahsediyoruz. Antrasit kömürü yaklaşık yüzde doksan beş oranında karbon içerdiğini söyleyebiliriz. yüzde doksan beşten yüksek kalorili bir kömür türüdür. E, oluşumu yaşça en eski olan kömürümüz budur arkadaşlar. Doğada bulunma yüzdesinin düşük olması da e, antrasite nedir? Ekonomik olmama dezavantajı da getiriyor. Yani az bulunuyor arkadaşlar. E, yani tabii ki çok parlak bir rengi vardır arkadaşlar. E, tutuşma sıcaklığı çok yüksektir. Koku ve duman çıkarmadan yanıyor antrasit kömürler. Böyle bir özelliği de var. E, parmakta leke bırakmıyor mesela bu antrasit kömürler arkadaşlar. E, bunları da söyleyebiliriz E, sevgili arkadaşlar kömürlerle ilgili olarak. Evet, bunları da e, oluşum sırasını bilmemiz lazım. Turba, lignit, taş kömürü, antrasit sırasıyla oluşuyor sevgili arkadaşlar. Şimdi fosil yakıtların kullanım alanları nelerdir? Fosil yakıtların e, birçok kullanım alanı bulunmaktadır. Petrol ürünlerinden benzin, mazot, L P G, motorlu araçlarda yakıt olarak, işte fuel oil var mesela yine e, petrolün bileşiminde kullanılıyor, gemi yakıt olarak falan da kullanılıyor. E, konutlarda da ısınma amacıyla kullanılıyor. E, çevreye ve e, canlılara daha az da zarar veren doğal gaz ise e, tabii bu da bir fosil yakıttır ama bir kömüre göre, petrole göre daha az zarar veriyor. Sanayide çeşitli amaçlarla işte elektrik üretimi, döküm eritme gibi konutlarda ve işlerinde ısınma amaçlı kullanılabilir. Kömür evlerde ısınmada, termik santrallerde elektrik üretiminde kullanılabilir demiş arkadaşlar. E, şu anda yani dünyada en fazla kullanılan e, fosil yakıt kömürdür arkadaşlar ama e, giderek tükenmesi ve bunun yerine de arkadaşlar tekrar yenisinin oluşması milyonlarca yılda gerçekleşeceği için e, bizim e, nedir? Oluşma hızından fazla tüketme hızımız olduğu için e, ileride bunlar bitecektir ve bittikten sonra biz enerjiyi nasıl elde edeceğiz? Bunun sorusunu soruyoruz ve e, bu da arkadaşlar tabii ki bizim elimizi kolumuzu bağlayan bir e, durumdur. O yüzden mutlaka ne yapmamız lazım? Alternatif enerji kaynaklarına ve bu alternatif enerji kaynakları da ne olacak? Temiz enerji kaynakları olması lazım ki geleceğimize daha sağlıklı bir e, nedir? E, nesil bırakabilirim, daha sağlıklı bir ortam bırakabilirim. Zaten e, ikinci bölümde de bunlardan bahsedeceğiz. Önce fosil yakıtları bir tanıyalım. E, ondan sonra da bunların e, kullanımının vermiş olduğu zararları görelim arkadaşlar. Bundan sonra da neler yapılması gerektiği şeklinde konuşmaya devam edeceğiz.
Evet, şöyle bakalım sayfa yapımıza neler var. Ee, şöyle demiş, petrolün ana bileşeni hidrokarbonlardır. Bunları ayrımsal damıtmayla ayırdık arkadaşlar. Evet, söyledik. Kömür ocaklarında kömürün çıkarılışını göstermiş görsel olarak. Ee, bir de yine bazı maddenin yanmasıdır. İşte çam odunu ve yandığı zaman gram başına yirmi bir kilojül enerji veriyor. İşte metanolde yirmi iki nokta yediymiş. Turba, giderek artık taş kömürü, benzin, doğalgaz şeklinde ne yapmış? Gram başına vermiş olduğu yanma ısılarını göstermiş sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. E, diyor ki fosil yakıtların e, aşırı ve bilinçsiz kullanımı insan sağlığı ve çevreye verdiği zararlar. Şimdi bunların vermiş olduğu zararlar. Fosil yakıt, kömür, petrol, doğalgazdan bahsediyoruz arkadaşlar. Kömürün yoğun olarak kullanıldığı bölgelerde yaşayan insan, başta insanlar olmak üzere bütün canlılarda çeşitli hastalıklara rastlanır. Bu bölgelerde diğer bölgeler olan solunum yolu hastalıklarının sayısında artış gösterir. Yani e, özellikle mesela günümüzde güncel de e, e, birleştirin. E, günümüzde yaşadığımız o şeyi biliyoruz. Yani korona e, riskinden e, haberdarız hepimiz. Bunun farkındayız. E, bir yıldır, bir yılı aşkın süredir yaşıyoruz. Şimdi e, hatırlarsanız e, yasaklar ilk başladığı zamanlarda şöyle bir e, cümle geçerdi. İşte hani bu büyük şehirlerin e, yasaklarının olduğu zamanları düşünün. İşte büyük şehirler artı Zonguldak derlerdi hatırlarsanız. Zonguldak büyük şehir değil ama neden bu Zonguldak'ı sayarlardı? Çünkü Zonguldak'ta çıkarılan arkadaşlar kömürün işlenmesi de yine be, bölgede yapıldığı için ve çok yüksek kalorili bir kömür olduğu için yandığı zaman da karbondioksit miktarı çok fazla ve bundan dolayı da arkadaşlar özellikle bu bölgede yaşayan insanların solunum yolu rahatsızlıklarına daha çok rastladığı söyleniyor. Bundan dolayı hani e, virüs de akciğer bölgesine özellikle tahrip ettiği için e, o yüzden ne yapıyorlardı? Zonguldak'ı da yasakların içerisine dahil ediyorlardı. E, aklıma işte solunum yolu hastalıkları deyince bunlar geldi ilk arkadaşlar. E, tabii ki kömür kullanımı Türkiye'de azaldı ama eski çağlarda çok oluyordu. Hatta ben şöyle söyleyeyim size, bazı bölgelerde e, hani duyduğum üzere e, çok fazla böyle kış aylarında e, bu kömür kullanımından dolayı hava kirliliği fazla olduğu zaman okulların tatil edildiği zamanlar oluyordu. Yani bu kadar kirlilik yapıyordu kömür. Ayrıca fosil yakıtların açığa çıkardığı zararlı gazın astım hastalığının yaşam şartlarını zorlaştırdığını söylemiş. Petrolün yine şimdi bak, bakalım petrolün zararlarına. Petrolün deniz yoluyla taşınması esnasında meydana gelen kazalar petrolün denize akmasına ve patlamalara sebep olduğundan denizlerde de kirlenmelere ve ekolojik hayatta kalıcı zararlar olacak. Yine benim küçüklüğüme e, hani e, hatırladığım bir olay arkadaşlar. E, işte bir Irak'la Kuveyt arasında savaş vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, ve yine petrol tankerleri vurulmuştu savaş sırasında ve o petrol e, arkadaşlar denize akmıştı ve e, kıyılara vurmuştu bu petrol arkadaşlar. Oradaki işte E, nedir işte balıklar olsun, işte deniz canlıları, oraya gelen işte kuşlar olsun. Hatta e, meşhur bir görseli vardır bu e, savaşın arkadaşlar. Böyle e, kuşlar böyle simsiyah petrole böyle bulanmış bir görünümü vardır arkadaşlar. O da e, savaşın böyle bir sembolü olarak hep gösterilir. E, yani temizlenmiyordu arkadaşlar sonuçta. E, petrol e, tonlarca belki şeyle varillerce arkadaşlar petrol ne yapıyor? Denize e, boşalıyor ve bundan da, da arkadaşlar çok ciddi ne yapıyor? Kirlilik yapıyor.
Fosil yakıtların kullanmasıyla açığa çıkan gazların güneşten gelen zararlı ışınları tutması sonucu sıcaklığın yükselmesine, küresel ısınmaya da neden olduğunu söylemiş arkadaşlar. En önemli nedenler şeylerden birisi de bu işte arkadaşlar. E, küresel ısınmaya neden olması fosil yakıtları, özellikle karbondioksit gazı salınımı çok fazla oluyor. Karbondioksit ısı tutucu bir gaz. E, sera gazıdır kendisi. En önemli sera gazlarından birisidir. Ne yapıyor? E, işte güneşten gelen ışınların e, ne yaptı? E, yüzeye çarpıp uzaya kaçmasını engeller, tutar çünkü ısıyı ve bu şekilde yeryüzünün, karaların daha çok ısınmasına yol açar. Küresel ısınma işte budur. Günümüzde dünyayı tehdit eden en önemli sorunların başında fosil yakıtların kullanımı sonucu atmosfere salınan sera gazlarının neden olduğu yine iklim değişikliği gelmektedir demiş arkadaşlar. Bu da yine e, üzerinde çokça ne yapmamız lazım, düşünmemiz gereken bir sorun olduğunu söyleyebiliriz. Peki başka neler yaparlar? Bu yanma sonucunda özellikle karbon var, işte içerisinde kükürt var, içerisinde azot var. Bunların oksitleri çıkar arkadaşlar ve bunlar da asitik oksitleri çoğunlukla. E, ve bunlar ne yapar? Havadaki su buharıyla birleşip asit yağmuru olarak yeryüzüne iner. İşte bunlar da yine sıkıntı. Fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşan karbondioksit, e, kükürt dioksit, azot dioksit gibi gazlar asit yağmurunun oluşmasına neden olur. Asit yağmurları göl ve akarsularda asit baz dengesini bozarak tüm canlıları etkiler. Hatta bazı türlerin yok olmasına neden olur. Asitik yağışlar ağaçların yapraklarındaki büyüme ve gelişmeyi engeller. Toprağın yapısını bozar, toprak içindeki bitki köklerinin hastalanmasına ve toprağa can veren mikroorganizmanın ölmesine yol açar. Yani buradaki özellikle bitkinin alması gereken mikroorganizmaların e, bazik karakterde olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. E, asitik yağmurlarla bunlar çözünüp suya karışır ve e, bitki kökleriyle bu mineralleri alamaz ve doğal olarak e, bitki gelişemez ve ölür arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. E, asit yağmurları aynı zamanda taşınmaz kültür varlıkları ve tarihi eserleri de olumsuz yönde etkiler ve aşındırır. Özellikle tarihi eserlere baktığımız zaman çoğunlukla işte ya işte mermer, kireç tarzı maddelerden yapılıyor ki bazik asit yağmurları aşınması normal. Ya da metallerden yapılıyor ki metaller biliyorsunuz arkadaşlar asitlerle reaksiyona girer. O yüzden onların da aşınmasına neden olur. O yüzden asit yağmurlu tarihi eserlere özellikle çok ciddi zararlar verir. Peki neler yapabiliriz? Yani fosil yakıtların zararlı etkilerini azaltmak için neler yapabiliriz? Ee, sanayide fosil yakıtlar yerine e, kükürt ve azot içermeyen, işte daha temiz olan işte doğalgaz ki daha da temizleri e, alternatif enerji kaynağı olarak işte güneş enerjisi, jeotermal enerjisi tercih edilmelidir. Bunlar yaygınlaştırılmalıdır. Yeşil alanlar arttırılmalı ve orman yangınları engellenmelidir. Toplu taşıma araçları arkadaşlar yaygınlaştırılmalıdır. E, kalorisi düşük olan ve havayı daha çok kirleten kaçak kömürlerin kullanımları engellenmelidir arkadaşlar. E, sanayi tesislerinin bacalarına filtre takılması sağlanmalıdır. Bacalar ve soba boruları her yıl düzenli bir şekilde temizlenmesi gerekmektedir arkadaşlar. E, Dünya Meteoroloji Örgütü'nün bakın arkadaşlar verilerine göre atmosferdeki karbondioksit miktarı iki bin on beş yılında en yüksek seviye olan dört yüz P P M değerinin üzerine çıkmıştır.
E, yani bu da arkadaşlar bir uyarı olarak söylenebilir. Ne kadar e, ciddi sıkıntılar bizi bekliyor gelecekte, bunu söyleyebiliriz. Peki e, bu bölümle ilgili sorularımız var. Önce bir görsellere bakalım arkadaşlar. Neler var bakalım. Görsellerde petrol taşıyan tankerin patlamasıyla oluşan çevre kirliliğinden görsel. Yine petrol taşıyan tankerin patlamasıyla oluşan çevre kirliliği. Tankerlerden denize sızan petrolün oluştuğu çevre kirliliğini göstermişler arkadaşlar. Asit yağmurlarının kuruttuğu orman ve yine asit yağmurun aşındırdığı Nemrut Dağı'ndaki tarihi eserleri görselde görebilirsiniz. Peki geçelim, sorularımız var. İlk sorumuz şöyle. Fosil yakıtlarla ilgili çalışma yapan Berra diyor, bu yakıtların genel anlamda petrol ve kömür olmak üzere iki gruba ayrıldığını öğrenmiştir. Buna göre aşağıdaki hangisi Berra'nın çalışma yaptığı fosil yakıtlardan biri değildir diyor arkadaşlar. Ee, yani fuel oil demiş, lignit demiş, antrasit, taş kömürü ve bordan bahsetmiş arkadaşlar. E, fuel oil bir petrol ürünüdür değil mi? Petrolden elde edilen bir maddedir ayrışmasından. E, lignit, e, antrasit ve taş kömürü bunlar da kömür türleri arkadaşlar. Bunlar da kömür türleri. E, borsa arkadaşlar bir fosil yakıt değildir. Cevabımız o yüzden E şıkkı olacak. Peki geçiyorum diğer soruya. Şimdi burada da arkadaşlar petrol rafinasyon işlemi yapmış. İşte altı yüz dereceye kadar ısıtmış. E, ham petrol ana bileşenleri alkanlar olan L P G, benzin, mazot, gaz yağı, kerosen, fuel oil, parafin, asfalt gibi bileşen oluşan bir karışımdır. Ham haliyle kullanılmayan petrol kaynama noktası farkından yararlanarak ayrımsal damıtma yöntemiyle kaynama noktaları farkıyla ne yapmaktadır? Ayrıştırılmaktadır. Şimdi diyor ki arkadaşlar ham petrolün bileşenleriyle ilgili demiş, hangileri doğrudur? L P G uçuculuğu en fazla olan petrol bileşeni. Evet, en üstte arkadaşlar e, elde edilen en uçucu olanlar, e, kaynama noktası düşük olanlar, altta olanlar da kaynama noktası yüksek olanlar. O yüzden en uçucu olan en üsttedir. E, üstte gaz üyeler, ortada sıvı üyeler, altta ise katı üyeler toplanıyor. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Benzinin yapısındaki karbon sayısı L P G'den daha fazladır. Çünkü benzin daha aşağıdır. Yani aşağı doğru indikçe karbon sayısı artıyor arkadaşlar. Ee, yani bu e, petrol rafinasyonunda en üstten aşağı doğru gidiyorum. Karbon sayısı artıyor. E, nedir? Başka neler söyleyebiliriz? E, enerji, yani verdiği enerji artar diye biz yandığı zaman verdiği enerji artar. Yandığında açığa çıkan enerji artar. Açığa çıkan enerji artar. Ama tabii ki karbondioksit miktarı da e, karbon sayısı arttığı için karbondioksit miktarı artar. Yani nedir? Daha çevreye fazla zarar verir diyebiliriz. Bu da doğru o zaman. E, yağlama yağının kaynama noktası, yağlamaya bakın burada. E, kaynama noktasının fazla olması yağlama yağını oluşturan moleküllerin karbon sayılarının fazla olmasından kaynaklanıyor. Evet, yani aşağıda dediğim gibi e, aşağı doğru indikçe karbon sayısı artıyor. İşte L P G'de karbon sayısı üç dört civarında biliyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört üyelerinden yapılıyor karbon, alkanların. Genelde üç ve dört baskın olarak yapılıyor. E, aşağı doğru karbon sayısı artıyor. Bu da doğal olarak ne oluyor? Kaynama noktasını arttırıyor. Yani bu da doğru bir ifade olarak arkadaşlar söyleyebiliriz.
Devam ediyorum e, sorulara. Bakalım. Cevaplarını vermiş. Şöyle yapalım. E, sorumuza bakalım. E, diyor ki önemli bir enerji kaynağı olan fosil yakıtların çevreye verdiği zarar azımsanamayacak kadar büyüktür. Fosil yakıtların kullanılması atmosferde salınan karbondioksit, e, kükürt dioksit, azot dioksit gibi gazlar ki bunlar asitik oksit değil mi arkadaşlar? E, in, gazlar insan sağlığı ve çevre üzerinde olumsuz etkili olduğu anlaşılmıştır. Fosil yakıtların kullanılması sonucu oluşan olumsuzluklarla ilgili hangileri doğrudur demiş. Fosil yakıtlar zehirli gaz atıklarına neden olarak hava kirliliğine neden olur. Doğru söylüyor. Eee İşte bu zararlı gazlar arkadaşlar, kükürt dioksitler, azot dioksitler, karbondioksit, bunlar zararlı gazlar. Hava kirliliği yapıyor. Fosil yakıtların kullanımı hastalıkların oluşmasına neden, özellikle solunum yolu rahatsızlıklarına arkadaşlar e, ciddi ne yapıyor? E, katkı sağlıyor. Doğrudur. E, aynı zamanda küresel ısınmanın yaşanmasına da neden olmaktadır. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. E, ciddi bir şekilde ne yapıyor? Havaya salınan karbondioksit e, güneş ışınları tutarak havanın ısınmasına ve dolayısıyla küresel ısınmaya neden olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. E, bir sorumuz daha var. Ona da bakalım hemen. E, demiş ki arkadaşlar e, yukarıda fosil yakıtların çok kullanılması veya doğal olaylar, işte yanardağ patlamaları, buradan özellikle kükürt oksitler çok çıkıyor yanardağ patlamalarında. Oluşan hava kirliliğinin neden olduğu aşınmış tarihi eserler verilmiştir. Tarihi eserler aşınmasının nedeni hangileri açıklanabilir demiş. E, fosil yakıtların oluşturduğu kükürt dioksit, azot dioksit gibi gazların yağmur suyuyla tepkimeyip asit yağmurları oluşturması. E, genelde tarihi eserde bazik karakterli maddelerden oluştuğu için ya da işte ne bileyim metallerden yapılmış. Buradaki gerçi görseldeki neden yapılmıştır? Kireç tarzı benzeri maddelerden yapılmıştır. O yüzden aşınmasına neden olur diyebiliriz. Doğrudur. Volkanik patlamanın olduğu bölgede asit yağmuru fazla olması, burada da yanardağ patlamasından vurgu yapmış. Doğrudur. Rüzgar enerjisinin kullanıldığı bölgeler rüzgar güllerin yaydığı manyetik etkiler. Yani bunun bir direkt etkisi var mıdır yok mudur bilemem ama burada anlatmak istediği, paragrafta anlatmak istediği bu değil arkadaşlar. Tarihi eserin aşınmasının nedeni neye bağlamış burada? Fosil yakıtların yanma sonucu havaya karışan zararlı gazlara bağlamış. Ee, ki yani rüzgar enerjisi temiz bir enerji kaynağıdır, onu da söyleyeyim ama manyetik etkileri var mıdır yok mudur bilemiyorum. Ama bununla alakası yok en azından, hani parçanın bununla alakası yok. O yüzden cevabı çıkarılı açıklanabilir dediği için de bir ve iki olarak söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde fosil yakıtları daha yakından tanıdık. Doğalgazı, kömür ve petrolden bahsettik. Nasıl oluşuyor, işte kendi içerisindeki sınıflandırmalara baktık arkadaşlar. Şimdi ikinci videomuzda da arkadaşlar, bundan sonraki videomuzda da yenilenebilir enerji kaynaklarından bahsedeceğiz. Bunların avantajları, dezavantajlarından yine kendi içinde de bazı tabii dezavantajlar oluyor temiz de olsa. Bunlardan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.